Sınavlarda bir öğrenci için en önemli şey kuşkusuz ki zamandır. Ne kadar fazla zamanımız varsa, ne kadar fazla zaman arttırabildiysek sorulara o kadar fazla dönüş yapma şansımız olabilir. Şöyle düşünün, zamanımız arttı. Bir soruyu bir defa değil de iki defa, üç defa okumak durumunda kaldık. Tabii ki burada yaptığımız hataların daha fazla farkına verebilir, gerekli düzenlemeleri yapabiliriz. İşte bu videomuzda da turlama tekniğinden bahsedeceğiz. Özellikle zaman arttırma kısmında etkili olan bir yöntemdir. Sadece LGS değil, gerek üniversite sınavı, gerekse bundan sonraki gireceğiniz test, çoklu seçmeli sınavlar ya da yazılı sınavlarda kullanabileceğimiz bir tekniktir turlama tekniği. Turlama tekniğinin esasında şu var. Yapabildiğin soruları yap, yapamadıklarında fazla vakit kaybetmeden diğerlerine geç, bitirdikten sonra tekrardan yapamadıklarına dönüş yap şeklinde. Şunu unutmamamız lazım. LGS gibi bir sınavda aynı dersteki soruların getirdikleri puanlar aynı ama zorluk dereceleri farklı. Mesela matematikte birinci sorunun zorluk derecesiyle 15. sorunun zorluk derecesi birbirinden farklılık gösterebilir. Birinci soruyu belki 3 dakikada çözeceksiniz. 15. soruyu belki 1 dakikada çözeceksiniz. Ama ikisinin de getirdiği puan sonuçta aynı olacak. İşte turlama tekniği sayesinde sınavın ilk başında yapabileceğimiz, kolay çözebileceğimiz soruları bitirip daha sonrasında yapamadıklarımıza dönme şansımız olacaktır. Böylelikle zaman yönetimimizi en iyi şekilde sağlayacağız. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Sınava başladım. Diyelim Türkçe testini çözüyorum. Birinci soruyu okudum, çözdüm. Geçtim ikinci soruya. İkinci soruyu da okudum, çözdüm. Üçüncü soruya geldiğimde zorlandım. Orada çözemiyorum. Durdum, kaldım. O zaman vakit kaybetmeden dördüncü soruya geçmem gerekiyor. Dördü çözdüm, beşi çözdüm, diğerlerini çözdüm, bitirdim. Sözel kısmı tamamen bitirdim. İşte tekrardan en başa dönüyorum bu süreçte. Hangi soruyu çözememiştim? Üçüncü soruyu diyelim çözemedim. Tekrardan üçüncü soruyu çözmeye çalışıyorum. Buna göre işaretlememi yapıyorum. Çünkü zaman zaman sınavlarda şununla karşılaşıyoruz ki öğrenci tek bir soruya takılı kalıyor. Dolayısıyla soruya çok fazla zaman harcadığı için diğer sorulara bakma şansına sahip olmuyor. Belki daha sonraki sorular çok daha kolay, çok daha basit çözebileceği sorularken zaman bakımından sıkıntı yaşadığı için o sorulara bakamadığı için çözemiyor ve netleri daha düşük oluyor. Puanı bu sebepten daha düşük olmak zorunda kalıyor. Bu yüzden bu turlama tekniğini kullanmamız etkili olan bir nokta. Geçtiğimiz soruya, yapamadığımız soruya başına mutlaka bir işaret koyalım. Bunu bir yuvarlak içerisine alalım. Optik okuyucuya geçirirken de o soruyu boş bıraktığınızda dikkat ederek diğer şıkları işaretlediğinizde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Zaman yönetimi bakımından da problem yaşamadan sınavınızı bitirmiş olursunuz. Turlama tekniği aynı zamanda öğrencinin dikkatini de arttıran bir şey, moralini de arttıran bir şey. Çünkü yapamadığı soru üzerinde öğrenci uğraştıkça daha çok strese girebilir, daha çok sıkılabilir, niye yapamıyorum diye inatlaşabilir. Bu yüzden öğrencilere sınavlarda en önemli tavsiyelerimizden biri soruyla kesinlikle inatlaşmayın. O soru orada dursun, siz diğer soruya geçin. Tabii diğer soruya geçerken de dikkat edeceğimiz bir nokta şu. Aklımız hala aynı soruda kalmasın. O soruyu biz geride bıraktık. Neden ben bu soruyu yapamadım? Ben bu soruyu nasıl yapamam gibi kendimizi üzecek serzenişlerde, sitemlerde bulunmayıp diğer soruya en iyi şekilde konsantre olup çözmeye başlamamız gerekiyor.